Yo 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 yo, hepinize selamlar, ben Egecan ve bugün sizlerle başlıktan da anlayabileceğiniz üzere aradığınız CSGO uygun orta fiyatlı envanter dizmek bölüm 3 Rifle'lardayız. Normalde merak ediyorsanız şurada Heavy kısmını da özel olarak yapacaktım. Fakat son video hiç izlenmedi. Eğer Heavy'yi özel olarak yapmamı isterseniz söyleyebilirsiniz. Ama kimsenin umurunda olan bir platform olduğunu düşünmüyorum. Bu yüzden 4. bölümü bıçak, 5. bölümü de eldiven. Ondan sonraki bir bölümü de best combo olarak yapmak gibi bir planım var. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Onun dışında eğer bu ay hala daha bilmiyorsanız tüm katıl üyelerime özel bir çekiliş yapıyorum. Katıl üyelerinden ne kadar para gelirse o kadar çekilişe koyuyorum. Üstüne ben de ekleyeceğim. Hala da olmadıysanız ve katılmak istiyorsanız katıl üyesi olabilirsiniz. Açıklama kısmında mevcut. Ve SkinsMonkey'de video sponsor oldukları için teşekkür ederim. SkinsMonkey bildiğiniz üzere bir trade sitesidir. Ve bu takas sitesinde ise gerek botlarla rahat bir şekilde 1'e 1 veya 1'e 0 nasıl trade yapmak isterseniz öyle trade yapabilirsiniz. LEGOCAN bonusunuzu alıp ilk trade'de 5 dolarlık bonusuna sahip olabilirsiniz. Ondan sonra ise buradaki koda LEGOCAN yazıp %30 yerine %35 bonus alabilirsiniz. Aa, burada bir invalidlik oldu. Tamamdır. Yanlış yazmışız. %35'lik bonusunuzu alabilirsiniz. İsterseniz 5 dolar, isterseniz 1000 dolar atın. %35'lik bonusunuz size mevcut kalır. Tekrardan sponsor oldukları için teşekkür ederim. Haydi videoya geçelim. Şimdi burada Galilard ile başlayacağız. Sadece şuradaki Steam'i kapatmak istiyorum. Sürekli insanlar girip çıktığı için beni bir tık sinirlerimi bozuyor. Dediğimiz gibi gene 10 dolar ve aşağısına kalmaya çalışacağız elimizden geldiğince ve o civarlarda devam edeceğiz. Şimdi ilk önerim Tornado olacaktır Norse koleksiyonundan. Çünkü Norse koleksiyonu zaten bildiğiniz üzere trade up yapılan bir koleksiyon. Burada gene bir Urban Rubble'ımız var. Gene The Chop Shop koleksiyonundan. İkisi de çok güzel skinler değil. Ama trade up'lar için elinizde bulundurabileceğiniz seviyelerde skinlerden bir tanesi. Benim buradaki favorilerimden bir tanesi ve benim elimde de en az 5-10 tane olan Dusk Ruins. Hem Ancient koleksiyonundan avantajı hem de Milspec'ten gelmesi hem de skin'in oyun içerisinde diğerlerine göre daha anlaşılabilir kalitede ve güzellikte olması ve güzel trade up'lar sonuçları elde edilebilmesi kaynaklı olarak favorilerimden bir tanesi şahsen kendisi. Ondan sonra burada Ember Fade var. Gene stickerlarla çok güzel durabilecek bir skin ve gene kendince ayrı bir havası olan bir skin. Eğer eski bir koleksiyonundan gitmek isterseniz Sandstorm buradaki bir avantajı var. Hani kesinlikle trade up'lık için bir skin değil ama skin çok eskiden beri var. Oyun içerisinde çok az kişiyle denk gelirsiniz ve oldukça da tatlı duran güzel patternları olmasından bir avantajı var. Buradaki Blue Titanium da aynı şekilde fikirlerinden bir tanesi. Hem 2013 kasasından hem de çok güzel stickerlı silahları avlayabilirsiniz. Şöyle söylememi isterseniz trade up'larda filler item olarak kullanılan bir item. Fakat dikkatli araştırırsanız üstüne çok güzel stickerlı olan skinlere denk gelebilirsiniz. Tabii ki de her zaman olacak diye bir şey yok. Ama bakıp iyice araştırırsanız çok eski stickerlar olacağı için üstlerine, mesela buradaki Vega Squadron'lar, Rogue'lar mesela 2017'den kalmalar. İyice araştırırsanız avantajlı olabileceğinizi düşünüyorum bu skinde. Mesela örnek veriyorum, tabii ki de fiyat pahalı ama hani böyle şeylere denk gelebilirsiniz. Önerdiğim skinlerden bir tanesi de Play skin olarak. Fakat hani düşük bütçe gitmemi isterseniz ne Play skin olarak alınır? Black Sand'i ben şahsen çok beğeniyorum da askeri bir tasarıma sahip. Beğendiklerimden bir tanesi. Kerberos zaten Battle Scar'ını bulabilirsiniz belki bu fiyata. Ama yukarılara doğru çıkarken gene sevdiğim serilerden bir tanesi Stone Cold var. Çok tatlı bulduğum skinlerden bir tanesi. Crimson Tsunami gene aynı şekilde yatırımlık değil veya Firefight gene yatırımlık değil ama bu Galil skinlerini çok beğeniyorum. Ama personal favorite'larından bir tanesi kesinlikle Connection'la Echo. Echo'ya stickerlarla çok yakışıyor ki benim de envanterimde bir tane var bildiğiniz üzere veya bilmediğiniz üzere. Connection'da gene uygun fiyatlı tatlı skinlerden bir tanesi ve oyun içerisinde çok sade ve çok hoş bir görüntüsü var. Turuncu ve beyaz üstünde. Hatta sizlere hızlıca bir Google'dan göstermek istiyorum. Çünkü bence fiyatına hak etmeyen bir silah. Çok daha pahalı olmasını düşündüğüm bir silah. Phoenix koleksiyonu tarzında böyle tam T silahı olduğunu hissedebiliyorsunuz. Bu yüzden en büyük favorilerimden bir tanesi de Connection. Üst kısma çıktığım zaman dikkatimi çeken bir şey yok. Şu Chromatic Aberration bildiğiniz üzere AWP'si var ama bana hitap etmiyor. Sugar Rush olsun, Chatterbox olsun çok benlik şeyler değil. FAMAS'a geçelim ve devam edelim hayatımıza. Tabi FAMAS gene Galil'de olduğu gibi burada Nightbore gene bir Norse koleksiyonundan önerimi sunacağım. Burada gene Vertigo koleksiyonu eğer kötü bir skin'e gitmek isterseniz Fail to Wiring var. Kali Camo var gene operasyon skinlerine gitmek isterseniz. Gene benim personal favorite'larımdan bir tanesi olan Dark Water var. Elimde bir sürü gene bulundurduğum skinlerden. Çünkü hem Slaughter'ın kendi tasarımıyla çok yakın olduğu için elmasa denk gelebiliyorsunuz. Artık tabii bir overpay yok ama hani avantajlı elinizde bulunması hem de oyun içerisinde güzel duruyor. Tek eksisi çok high floatlar. Böyle az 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 aşınmışını, daha doğrusu hani Factory New'da hiç normal çizik falan olmaz ya. Çiziksizini bulmanız çok zor. Orion gibi düşünebilirsiniz adeta. O yüzden iyi bir float almanızı öneririm. Sonra ben yatırımlık bir şey aramıyorum. Ama hani güzel stickerlarla OG skinlerinden bir tanesi olsun derseniz Doom Kit'i buradaki güzel önerilerden bir tanesi. Sonra yukarıya doğru çıkmamı isterseniz gene Styx gene oldukça güzel zamanlardan bir tanesi. Eğer ve eğer ben böyle yarış arabası tarzında bir skin isterseniz yeni kasadan gelen Miao 36 bence kötü bir tasarım değil. Önerebileceğim ve sahip olabileceğiniz bir skin olduğunu düşünüyorum. Fiyat olarak da aynı şekilde.
Efsanelerin OG'si Pulse var tabii ki de. Bunu da saymadan geçmeyelim. Benim şahsen kullandığım FAMAS Prime Conspiracy ama bu bütçemiz için daha yüksek kalıyor ne yazık ki. Ondan sonra buradaki favorilerimden bir tanesi Valance. Çok severim. Neutral Net eskiden güzeldi, artık bana çok hitap etmemeye başladı ama favorim ZX Spectron. Çok güzel, tam bir yarış arabası misalinde ve hani bu FAMAS'ın ilk yarış arabası stilinde değil. ZX Spectron var. Dediğimiz gibi Mio 36 var ve yukarıda Rally skin göreceksiniz birazdan. Jin her zaman iş yapar. Stickersız taş gibi skinlerden bir tanesi. Meltdown gene uyguna bulabilirsiniz. Çok iyi olabilecek bir trade up skin çünkü hem classified hem de bunun üstünden trade up'lar dönebiliyor bildiğiniz üzere, özellikle koalisyona. Ama iyi bir float da almanızı öneririm dediğim gibi. Alabiliyorsanız tabii ki de çıkabiliyorsunuz. Mecha Industries'i kesinlikle çok güzel bir skin. Ve burada son favorim olan Roll Cage'i önermek istiyorum. Gene taş gibi skinlerden bir tanesi olduğu da ne yazık ki malumunuz bir şey ve altından hoşlanıyorsunuz. Bütçeyi tam ucu ucuna aşıyor olsa dahi Commemoration'da önerebilirim duruma göre ve AK'lere geçelim. Şimdi AK'lerde odaklanacağımız 3 tane şey var. Yatırımlık, güzel stickerlı ve stickersız da olsa taş gibi. Bunlara odaklanacağız. Baroque Red yatırımlık ve stickerlı olduğu zaman taş gibi dediğimiz bir koleksiyondan geliyor. Green Laminate ucuza bulursanız kaçırmamanız gereken bir şey ve stickerlarla taş gibi gene. Uygun fiyatlı Uncharted bir sürü 4 tane stickerlı craft'ı var. Aynı şekilde Elite Build. Hani uygun fiyatlı bir AK arıyorsanız koyu renkli şahsen önerebileceğim türlerden bir tanesi. Burada operasyonluk bir şey arıyorsanız, koleksiyonluk bir şey arıyorsanız kesinlikle ve kesinlikle Safety Net öneririm. Emerald Pinstripe önermemin en büyük olayı şu. Trade up'lara tek bir tane classified olduğu için bu zümrüt çizgili sürekli olarak craftlanıyor ve çok büyük bir avantajı var. O yüzden almanızı önerdiğim ve güzel stickerları bulabileceğiniz serilerden gene bir tanesi. Blue Laminate kesinlikle öneriyorum. Eğer hani daha farklı bir tasarım arıyorsanız Red Rod, Orbit, bunlar kesinlikle güzel skinler ama bana hiç ama hiç hitap etmediklerini söyleyebilirim. O yüzden kendi önerişimde olmayacak. Snakebite kasasına her ne kadar yeni de gelse şahsen Slate çok clean, stickerlı veya stickersız durumuna göre low float aldığın zaman özellikle stickersız taş gibi çok sade durabilecek skinlerden bir tanesi olduğunu da söyleyebiliriz. Yukarı doğru çıktığımız zaman tabii artık pembe kategorisinde çok fazla bir şeyimiz yok. Belki bir savaş görmüş Redline, belki bir Frontside Mist ama hoş duracağını düşünmüyorum. Belki bir stickerlardan hoşlanıyorsanız, default skinlerden hoşlanıyorsanız Kartel.
Alınabilecek durumlardan bir tanesi. Ice Cold'u da almak isteyenler varsa beklesinler. Daha da fiyatı düşecek, emin olabilirsiniz. Phantom Disruptor'ın fiyatı düşük bir pembe olmasına göre ve sticker'a falan gerek yok. Direkt taş gibi bir skin. O yüzden gene önerebileceğim kategorilerden bir tanesi. Point Disarray Battle Scar'ını alabilirsiniz. Önermiyorum. Hoş durmayacaktır. Ve buranın yukarısı da artık zaten bizim bütçeyi aştığımız noktalardan bir tanesi oluyor ne yazık ki. Legion of Anubis'in Battle Scar'ı var ama gene önermiyorum. Çünkü çok kötü duruyor savaş görmüşü. Yerinizde olsam şahsen Ice Cold'un fiyatının düşmesini beklerim ve Ice Cold'u da alırdım. Fiyat düşmesini istemiyorsanız da Phantom Disruptor alırdım gibi geliyor. Eğer laminant skinlerinden almak istemiyorsam, stickersız bir skin almak istiyorsam. A1S'e gelelim. A1S'in fiyatları zaten düşük. Gene M4A4 AK'de olduğu gibi gene sticker, stickersız taş ve yatırımlık kısmından devam edeceğiz. Şimdi burada Hydra kasasından bir adet briefingimiz var. Eski bir koleksiyondan bildiğiniz üzere. O yüzden fiyat artabiliyor ara sıra ve çok da kötü bir skin değil ve kendince patternları var. Fena bir skin değil. Fizzy Pop var gene. Tuhaf bir duruşu var oyun içerisinde. Birkaç kere kullanma şansım oldu. Çok öneriyorum mu diye sorarsanız çok önermiyorum ama tren koleksiyonu olması kesinlikle bir avantaj. Güzel stickerlı bir şeyler bulmak istiyorsanız buradaki Blood Tiger ve Nitro direkt önerdiğim ikililerden bir tanesi. Çünkü eskilerden beri gelen bir şey. Aynı şekilde Basilisk, fakat stickersız taş gibi dursun istiyorsanız Flashback. Şu ana kadar incelediklerimiz arasındaki bence en iyisi. Çünkü sticker'a gerek yok bu silahta ciddi anlamda. Sonra Night Terror gene yeni gelen kasayla gelen skinlerimizden bir tanesi. Dediğim gibi bana hitap etmiyor ama hitap edenleriniz varsa kullanabilirsiniz. Ama benim gözümde A1S direkt çöp bir durumda. Direkt önermediğim bir duruma geldi. Burada hani Battle Scarred Decimatörlerin falan kötü durduğunu farkındayım. O yüzden bunları önermek için önermeyeceğim. Leaded Glass'la Nightmare'ımız var. Gene burada önerebileceğim yatırımlık olmayanlar. Çünkü doğal olarak bu tarz büyük play skinlerin yatırımlıkları daha pahalı oluyor. O yüzden sadece oyun içerisinde güzel durduğu için ve stickersız taş gibi duracağı için ikisi de gene önereceğim skinlerden bir tanesinin yerini alıyor. Yukarı doğru çıkarken ne yazık ki başka bir şeyimiz yok ve A4'e geçiyoruz. A4'te de gene aynı şeyleri koruyacağız bildiğiniz üzere. Burada düşük fiyatlı stickerlarımı koyayım. Ben daha böyle fakir edebiyatı takılayım dersiniz. Urban Detroit Mainframe. 4 tane stickerlı taş gibi duruyor arkadaşlar. 5 lira 10 lira olsun. Hiç önemi yok. Bence hala daha güzel duruyor. Bir tık daha farklı renkler arıyorsanız gene Converter'ı önerebileceğim serilerden bir tanesi rahatlıkla. Global Offensive çok seviyorum, çok öneriyorum ve bence çok iyi tasarımı olan bir skin. Ki zaten bunu M4A4 videosuna bayağı konuşmuştuk. O yüzden buraları daha hızlı geçmeyi planlıyorum. <clears throat> Spider Lily gene önerdiğim skinlerden bir tanesi.
Burada Desolate Space'i görüyoruz. Gene taş gibi düşündüğüm ve bence çok güzel tasarım olan skinlerden bir tanesi. Dragon King'i de gene aynı şekilde buraya alabilirsiniz. Cyber Security gene bütçeniz yettiği süreçte, Koalisyon yine bütçeniz yettiği süreçte Battle Scarred'larını alabilirsiniz. Kötü öneriler olmayacaktır bunlardan. Ki daha ayrıntılı bakmak isterseniz M4A4 videoma bakmanızı öneririm. Tam nerede bir yerde çıkartmıştık. Şu videoma bakabilirsiniz. Major sonrası M4A4 3 hafta önce ama A4 skinlerin üstüne orada çok durdum. Neo Noir gene alabileceğiniz türlerden bir tanesi. Veya The Emperor. Battle Scarred'ı çok güzel durmuyor ama gene de güzel skinlerden bir tanesi. AUG'lara geçiyoruz şimdi. AUG'larda gene çok güzel skinlerimiz yok ne yazık ki. Gods and Monsters'tan Daedalus var. Çok kötü duruyor oyun içerisinde. Sadece daha böyle yatırımlık elinize tutabileceğiniz skinlerden bir tanesi. Kontrol koleksiyonunun böyle kuruşluk skinlerinden var. Surveillance. Düşünebilir. Ben Nevi Murano'yu almıştım böyle rastgele yatırımlık olsun diye. Kötü durmuyor. Hem de kanalsan olduğu için bir avantajı var. Çok da kötü durduğunu düşünmüyorum ki gelecekte CS daha ilerledikçe de bunların fiyatı doğal olarak artacaktır. Sonra birazcık daha klasiklere gitmek isterseniz Radiation Hazard her zaman bir klasiktir bildiğiniz üzere. Ama hani birazcık daha güzel skill'lere gidelim derseniz AUG Amber Fade öneriyorum. Corvert Jade mükemmel bir skin. Yeşil stickerlarla hani 20-30 kuruşluk 4 tane entropik yapıştırsanız dahi taş gibi duruyor. Ve güzel bir float'unu bulabilirsiniz. Öneriyorum özellikle. Çünkü oyun içinde cidden güzel duruyor. Ama oyun içinde güzel duranlardan bir tanesi Trico ve Rio Chat. Bunları da kesinlikle öneriyorum. Çok uygun fiyatlar, çok tatlı duruyorlar. Zaten AUG genellikle skoplu kullandığınız için skin'in de kendisinin çok büyük bir önemi olmadığını söyleyebilirim kendimce. Random Access gene çok beğendiğim serilerden bir tanesi. Eğer gri renkler seviyorsanız Plug ve Tomcat gene hoşunuza gidebilir ama bana hitap etmiyorlar. Sonra yukarılara çıktığımız zaman burada Aristokrat bence gene buranın klasiklerinden bir tanesi. Arctic Wolves gene mavi, gri tonlarını seviyorsanız çok tatlı skinlerden bir tanesi. Ben uzun zaman boyunca Bengal Tiger kullandım. Bana hitap ediyor Bengal Tiger skinleri ama çok güzel değil. Çünkü float olarak kötü duruyor. Sign Meat gene çok önerebileceğim renkli kırmızı sarıdan hoşlanan kişiler için önerdiğim noktalardan bir tanesi. Ama ben Momentum kullanıyorum mesela. Çünkü turkuazdan o maviye geçiş, oradan bir pembemsi kırmızımsı oluş çok hoşuma gidiyor. Ve şahsen fikrime göre önerdiğim ve listenin en güzel AUG'u kendisi. Ve buranın yukarısına çıktığımız zaman eğer CS20'den Dead by Puppy istiyorsanız farklı bir animasyonlu olsun, farklı bir tasarım olsun diye önerebilirim. Ama çok fazla yatırımlık bir şey olduğunu söyleyemem AUG kısmında.
SG kısmında ise gene çok fazla yatırımlık bir şeyimiz yok. Ama hızlıca bir önerebildiklerimizden bakalım. Barricade gene şu Dedolo'yu skin'i gibi. Çok boktan duruyor ama sadece yatırımlık kullanabileceğiniz bir skin. Lush Ruins var. Çok güzel duruyor bu arada skin. Çok ucuz. Ama oyun içerisinde ayrı bir havası olduğunu söyleyebilirim. Hem de Ancient koleksiyonu olması bir avantaj benim gözümde. Ben Candy Apple kullanıyorum. Ben bu Candy Apple'ları aldığım zaman 10 lira falandı. 30-40 lirayken sattım. Şimdi 70-80 lira. Ama çok güzel craftlı ve low float Candy Apple'ları bulabilirsiniz. Önerebileceğim skinlerden bir tanesi. Anonymous Navy ile The Moscow Steel var. Bunların avantajı çok güzel skinler değil aslında. Çünkü sadece namlu ve gövdenin bir kısmı renkli ve skinli. Ama trade up'larda sürekli kullanıldığı için bu skinlerin fiyatları sürekli olarak artıyor. O yüzden almanızı önerebileceğim çok tatlı iki trade up filler skin'i diyebileceğimiz noktalardan bir tanesi. Sonra burada devam etmemizi isterseniz gene uygun fiyatlı Ariel önerebileceğim noktalardan bir tanesi. Kesinlikle burada eğer hoşunuza gidiyorsa Tiger Tooth benim nefret ettiğim bir skin ama çok sevenleri var, çok hayranları var. Hala da anlamıyorum neden ama hoşunuza gidebilir renkli şeyler seviyorsanız. Listemin gene 3 favorisi benim gözümde buradaki Darkwing, Phantom ve Triage. Triage daha askeri temalı. Phantom daha çok sanki Navy temalı gibi, böyle deniz veya hava temalı gibi ve Darkwing ben çok güzel bir skin. Hani eğer stickersız bir şey kullanmak isteseydim kesinlikle ve kesinlikle Darkwing'i kullanmak isterdim. Ondan sonra burada Dragon Tech var. Çok meh dediğim bir nokta. Burada bir tane Cyrex var. Aslında fena olmayabilir diye düşünebilirsiniz. Çünkü Cyrex güzel bir skin. Ama Falchion kasasının sorunu şu. Her ne kadar güzel covertları olsa dahi hala da bu covertlar bu kadar pahalı değil. Direkt pala kasası bu kadar pahalı değil. Ama genelde okey bir fiyata bence hani field tested veya minimal wear alabilirsiniz ve sizleri üzmeyecek bir skin olur SG'de. Şimdi AWP geçmeden önce Scar'la diğer otoyu bitirelim. Çünkü zaten bunlar daha kısa kısımlar. O yüzden hızlıca bitirelim. Chop Shop'tan Army Sheen var. Bok gibi duruyor ama Chop Shop koleksiyonu. Gene Stone Mosaico var. Gene bu da Canals'tan. Bok gibi duruyor ama Canals koleksiyonu. Bence favorim bu koleksiyonun favorisi dümdüz karbon fiber arkadaşlar. Taş gibi skin. Vallahi çok güzel skin. Ne float'uyla dert ediyorsun ne sticker lazım. Ciddi anlamda taş gibi skin. Keşke her skinlere bir tane karbon fiber koysalar. Ne pahalı, upucuz, bedavaya yakın, dışarıda bu fiyata su satılmıyor anasını satayım. Alırsınız geçersiniz. Benim direkt abartısız favorim burada ki kendisi.
Eğer hoşunuza gidiyorsa gene Grotto önerebileceğim noktalardan bir tanesi. Blueprint gene önerebileceğim noktalardan bir tanesi. Yeşil seviyorsanız bahsetmeme bile gerek yok bence. Şu 3 skin'i genel olarak. Sonra Assault var. Maviden hoşlanan varsa veya direkt map'i seven varsa container tasarımı olduğu için gene düşünebilirsiniz. Ondan sonra burada gene bir nevi benim favorilerimden bir tanesi Power Core var. Ben skin renklerini uyumlu bulmuyorum. Bir de kırmızı koysalar bilmem ne bayrağı oluyor bildiğiniz üzere. Hani çok hitap eden bir şey değil bana ama sevenleriniz olabilir. Ama eğer karbon fiber kullanmıyorsam direkt olarak önerim benim kendi fikrime göre ve bana hitap eden skinlere göre bu bir Enforcer. Bunu sizlere hemen Google'da hızlıca göstereceğim. Çünkü renkleri çok parlak duruyor. Özellikle yüksek grafikle kullananlarınız varsa. Tabii ki de bunları burada anlatmak bir tık zor ama oyun içine baktığınız zaman cidden çok beğeneceksiniz. Cardiac zaten eskilerden beri geliyor ama Scar'a bu kadar para vermenize gerek yok. Bloodsport gene çok güzel ama bu kadar para vermenize gerek yok. Ve direkt Scar 20'yi de burada bitiriyoruz ve T-Side'ının otosuna geçiyoruz. Şimdi burada gene başladı bizim mesai diyorum. Ve direkt Rising Sun'dan Orange Kimono'yu direkt en önünüze sürüyorum. Çok tatlı skin, hem de operasyon skin'i, o yüzden avantajlı olduğunu düşünüyorum. Ama gene benim karbon fiberim olduğu gibi Scar'da bu skinde ise direkt Green Apple şahsen öneriyorum. Ya çok güzel bir skin değil ama illa skinim olsun, çok para bayılmayayım dediğiniz zaman şahsen Green Apple almak üzmüyor. Zaten 20 maçta bir kere pikliyorsunuz maksimum bu otoyu. Yarısı da rakipten geliyor. Hani 40 maçta bir piklediğiniz bir skin içine çok fazla para vermenize gerek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü yatırımlık çok bir şey yok. Daha da ucuza gideceğim derseniz Orange Crash gene çok hoşuma gidenlerden bir tanesi. Realistik olsun derseniz Black Sand ile Hunter ikilisi gene güzel skinler. Burada Stinger var. Yükselmek isterseniz fiyatı önerebileceğim bir şey. Ondan sonra burada geçtiğimiz zaman Flux var. Ben pahalılaştıracağım illaki dersiniz. Ama ben ucuza gideyim. Farklı bir tasarım olsun. Bu tasarım şahsen benim hoşuma giden tasarımlardan bir tanesi. Gene önerebilirim ama yerinizde olsam ben direkt Green Apple, yeşil elma alır geçerdim. Şimdi burada başlayalım. Çok güzel AWP'ler bulamayacağız. Çünkü Sunny Leo bile burada 10 dolar bandını geçmiş durumda bildiğiniz üzere. Ben çok para vermek istemiyorum. Uygun fiyatla gideceğim. Şimdi ilk ana kategorimiz bu. Acheron mükemmel. Kapileri bana hitap etmiyor ama güzel renkleri var. Ve hani ciddi anlamda 4 liraya falan, internet benim zortladı bir anda. 4 liraya falan alabiliyorsunuz güzellerini ve bence değer, merak ediyorsanız 4 liraya bir kapileriniz sahip olması. Okey bir şey benim gözümde. Pop AWP bence oyun içerisinde çok güzel duruyor. Ve sticker'a hiç gerek kalmıyor ve çok güzel patternları da var şahsen. Hem de yatırımlık. Bunları da unutmayın, avantajlı.
Benim favorim ve Redline aldım geçenlerde, aslında satmayı da düşünüyorum merak ediyorsanız. Ama Pit Viper. Yeşil stickerlarla, böyle flip side, optik tarzındaki stickerlarla taş gibi durduğunu düşünüyorum. Hala da benim gözümde yılların eskitemediği bir skin. Yılların eskitemediği diğer skin Worm God, Pav, Phobos. Bunlar kesinlikle sizlere hitap edebilecek skinler. Ama AWP'de yatırımlık bir şey beklemeyin eğer hani Slick Tiger seviyesine çıkamıyorsanız. Ama Budget Medusa ve bence en güzellerden bir tanesi 50 lira bandına kadar özellikle Atheris. Direkt hani tüm listedeki her şeyi atarım. Pop AWP ile Atheris kapıştırırım. Özellikle stickersız düşünüyorsam. Stickerlı düşünüyorsam benim için birinci her zaman Pit Viper bu fiyat aralığındaki. Yukarılara çıkmayı çok isterim. Ama yukarılara çıktığınız zaman görebileceğiniz tek şey Elite Build ki bana hiç hitap etmiyor. Önermiyorum. Fever Dream var ve Mortis var. Mortis benim diğer favorim bu arada. Benim gözümde de Budget Medusa her ne kadar Atheris ise benim gözümdeki Budget Dragon Lore da Mortis'tir her zaman. Çok ucuzu 30-40 liraya field testini alabiliyorsunuz ve ciddi anlamda skin bence çok güzel duruyor. Özellikle de scope'a güzel altın renklerine yakın veya sarı renklerine yakın bir sticker ekleyebilirsiniz. Taş gibi durduğunu söyleyebilirim. Yukarısı zaten birazcık artık kalın kategorisine giriyor ne yazık ki. Her gün şunu sattığıma çok pişmanım. En büyük pişmanlığım şunu satmak bu arada. Bu 300 lira, ben bunu 300 lirayken sattım çok iyi arttı diye. Sattıktan sonraki olan spatula eşkalim tamamen bu. Ve favori skinimdir. Boş bir bilgi de verelim. Ve videoyu da yavaştan bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük benden bu kadar. Skins Monkey'de video sponsor olduğu için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.